Yeah. Ich komm im Bentley gefahren, habe die MP geladen und du würdest lieber in Sicherheit in Gefängniszellen schlafen, denn
Oyun kanalından herkese merhaba, ben Musa Güzel'le Counter Strike Global Offensive'de silah yarışı oynuyoruz. Çok güzel. Çok güzel, bir dakika. Abi uçtum şu anda. Abi şu an askerler ele geçirmiş durumda ya. Abi ne yap? Oo, çok güzel burada. Evet arkadaşlar, Counter Strike'da abi biz teröristük ya. Silah yarışı oynuyoruz arkadaşlar, bilmeyenler için hemen anlatayım. 16 tanesi abi nasıl vuruyorsun ya? Şuradan hemen bir kaçalım abi. Abi şu an bayağı sessiz kaldım. Çok güzel vurdum. Şuradan bir kaçalım abi. Aha bak sen bak bak. Bak hele bak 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 bak. Ne yapıyorsun sen burada be ya kardeşim? Sen bizim mekanımızı mı basmaya geldin? Ne yaptın? Silah yarışını bilmeyenler için hemen <coughs> Ulan o neydi ya? Hemen anlatayım arkadaşlar. Yani 16 tane silahınız var. Onlar iki tane adam vurdukça gelişiyorsunuz. Yani iki tane adam vurmanız lazım. Bir dakika. Abi ben vurdum onu ama. Tam neyse sorun değil. Bizim adam vursun. Ama benim vurmam lazım şu anda. Bekleyelim şöyle. Hemen anlatayım. Yani bir türlü anlatamadım ya. Abi bu bizden değil mi? Mesela 16 tane silahınız var ya. Şu kenarda gördüğünüz gibi. En sonunda FAMAS var galiba. Abi bug oldu. Tamam geldi. Geliştikten sonra 16 tane silahınızı yani adamları öldürdü. Oo bak sen bak bak bak. Tamam çok güzel. Öldürdükten sonra arkadaşlar altın bıçak veriyor size elinize. Bunun altını veriyor size. Bununla adamı öldürdükten sonra oyunu kazanıyorsunuz ve şu anda sonuncu sıradayız. Ben sonradan girdim arkadaşlar, bakalım ne olacak. Sonradan girerek şöyle bir rekor kırabilecek miyiz? Bir dakika bekle bekle bekle. Öl lan öl. Abi adam ölmüyor ya. Ölmedi ya. Bir dakika. Şimdi bakalım abi, bir dakika. Şurada adam var. Abi vuramadım mı? Ha vurmuşum lan. Şu an en sevdiğim silah elime geçti. Evet arkadaşlar. Tamam vurdum abi. Onu ben aldım. Peki yani Wolf Team videolarını sildim. Yani Wolf Team videolarını artık Wolf Team videosu gelmeyecek. Abi bug oldu. Ha şimdi geldi. Wolf Team videosu gelmeyecek abi. Tamam. Şu anda arda arda iki tane adam aldık. Çok güzel. Abi şurada bir dakika.
Wolf videosu gelmeyecek. Peki facecam nerede dersiniz? Yani facecam'i görenler görmüştür. Peki ne yapacaksın diye yani eski yani kanalımı baştan takip edenler görmüştür arkadaşlar. Göremeyenler için. Yani facecam'le video çekmeyeceğim. Facecam'le videoyu artık. Abi şu anda Overwatch mi var? Ne var? Abi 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 al artık. Uf abi o neydi? Son mermi nasıl sektiyse çok güzel gitti. Ve oyuna girer girmez çok güzel başladık. İnşallah böyle gider diyeceğim de oyun bitti lan. Abi ölmedi. Ha, pompalıyla ölmüşüz. Onun yerine CSGO'da kasa açacağım. 100.000 abone özel diyeceğim de abi 162 idi galiba en son abonemiz. Bayağı da geçmişiz arkadaşlar 100.000 abone. Şöyle arkamızı bir kontrol edelim. Arkamızı sağlam alalım. Ona göre abi yine mi bug oldu? Çok güzel, tamam. Hadi geç artık hadi. Tamam çok güzel. Onu da aldık. Şu anda altın seviyedeyiz. Abi abi. Abi öl artık. Abi öl lan öl. Tamam onu da aldık. Abi kaçalım biz buradan yoksa adam doğacak yine galiba. Silah yarışta böyle abi. Abi öldüm. Şu anda kaçıncı sıradayız? Abi sondan 300 ya. Yani sonuncu girmemize rağmen. Evet oyun bitti. Ya bir tane daha oynatalım. Yani bir tane daha oyun oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatayım artık. Şu anda sonun yani görüyorsunuz daha acemi seviye 1'im. <laughs> Evet şuradan abi oylamayı yapsınlar. Biz de safa üst verelim. Dragon oynayacağız galiba. Harita oynaması bitecek. O bir 27 saniye nedir ya? Onun yerine hemen konuşalım arkadaşlar. Wolf Team videolarını kaldırdım. Wolf Team videosu gelmeyecek. Bundan sonra CSGO ve Minecraft ve başka oyun videoları da çekebilirim arkadaşlar. Oha. Abi neyse. Onun yerine başka oyun videosu çekebilirim. CSGO'da kasa açacağım. Büyük bir ihtimal yani 2 bölüm sonra olur Counter Strike Global Offensive'de yani CSGO'da. 2 bölüm sonra kasa açarım. Yani 5 tane kasa açacağım abi. O kadar çok abartmaya gerek yok. Yani 10 tane falan değil. Abi hemen başlamışlar. Niye girelim biz, askere girelim ya. Önce terörist galiba. Evet. Bir de asker deneyelim. Abi. Isınmaymış lan bu. Isınma oynuyoruz şu anda. Evet maç 3 saniye sonra. 2 saniye 1 saniye ve maç başlıyor arkadaşlar. Evet. Biz şu anda birinci sıradayız. İnşallah birincilikle gideriz. En arkada ben mi doğdum lan? Evet en arkada ben doğmuşum. Maç başlıyor zaten. Kaç kişiyiz? Oo, bizim hepimiz burada doğmuş bizim arkadaşlar. Yani bakalım ne olacak abi, şuradan çıkalım hemen. Evet silah yarışını biliyorsunuzdur. Evet abi kaçtan? Abi geçemedim.
Bekle bir dakika. Ah, bak mı oldu lan yine? Evet. Ha, şimdi düzeldi. Şuraya bir kontrol edelim. Aa, bir dakika, adam geliyor şuradan. Evet, buradan adam gelecek. Evet, adam geçemedi oradan. Geçsene lan. Evet. Biraz abi korktum. Çok güzel aldım. Kafa aldık bir de, çok güzel. Bir dakika bekleyelim az. Ses kısalım. Abi onu ben aldım ya. Adam önüme geçti ya. Oha. Ne ara geldin be kardeşim. Abi neden bunlar böyle yani göründüğünü bir türlü anlayamadım. Şu anda çok kötü başladık abi. Hadi lütfen. Korkmadan oynayalım. Korkmadan oynayalım. Korkmadan oynayalım. Lan nasıl ölmüyorsun ya? Evet. Abi korkmadan nasıl oynayacağımı bilmiyorum da bir dakika. Tam ben alacaktım onu. Abi ya bug olmasın lütfen. Abi bug olmasın lütfen. Şuradan bir dakika. Ben aldım onu, çok güzel. Oo, teröristlerde en sevdiğim silah bu derken abi korktum. Ulan korkuttunuz lan beni. İnşallah kasadan güzel şeyler çıkar ya. İnşallah sevdiğim şeyler. Çok güzel. Adamı iyi ki görmüşüm burada şu anda. Oo çok güzel. Abi bir dakika, bir dakika bekle. İki adam daha öldürsek. Abi rekabetçi videosu neden gelmiyor dersiniz. Rekabetçiye dahi şu anda geçemedim. Rekabetçiye geçtiğim anda bıçak atıyordu lan. Aha ben öldürdüm, evet, bıçak atıyordu arkadaşlar. Abi gidiyordu silahımız şu anda vallahi. Yani bıçak atsaydı gitti. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Abi bu silah çok güzelmiş lan. Vallahi şu anda çok güzel alıyoruz da bir dakika. Evet. Abi bir dakika. Lütfen lütfen. Bak girmesin lütfen lütfen lütfen. Evet, şuradan hemen şöyle geçelim. Abi obi obi. Obi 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 obi. Geliyor şu anda. Çok güzel kafa. Ulan. Ulan kaç kişi geliyorsunuz lan? Kafa mı aldım? Hayır, kafalamamışım. Bir dakika. Ha, doğru şu an. Abi kaçıncıyız? Abi şu anda adam bayağı... Tamam, sorun yok. Çok eğlenecek. Evet. Çok eğlenecek arkadaşlar. Yani şuradan. Şurada evet. Şurada bir adam var, bir dakika. Lan bir kaçıl lan. Lan kaçıl. Tamam, çok güzel. Aldım. Şuradan abi inşallah.
Abi kaçırdım lan onu. Nasıl kaçırdıysam 21 canım kalmış lan. Evet. Abi adamlar yukarı çıktı ama. Abi kafa. Kafayı tuttum o kadar, kafa gelmedi. Ha. Abi bug oldu. Evet şu anda bug düzeldi. Neden bug olduğunu yani internetim de iyi şu anda. Abi bug'dan lan. Abi ateş ediyor lan. Kendi kendine ateş etti şu anda. Abi bug'dan kaybedeceğiz galiba. Uf, çok güzel vurdum be. Çok güzel vurdum. Yürüyemiyorum. Şu anda lan ulan adam da aynı silahtayız şu anda ama adam bayağı vurdu bizi. Şuradan devam edelim bakalım. Abi lütfen bug olma ya. Ulan o neydi lan? Lan abi bug'ına. Abi tamam şu anda bug yok. Pompalıyla da oraya girmek istemiyorum ki. Ulan kaç kişi geliyorsunuz lan? Lan kaç kişi geliyorsunuz anlamadım ya abi. Yuh ya abi. Evet bu oyunda kaybedeceğiz galiba. Bakalım ne olacak da. Abi kaybetmeyelim artık lütfen. Uf hadi be. Çok güzel kaçtı be. Uf. Ah ulan kafa geldi. Lan ben mi vuramadım onu? Bir dakika şuradaki adama almam lazım. Uf çok güzel. Abi uçarak atıyordum. Bir tane daha vurarsam adam. Abi onu ben alıyordum. Oha vurdum. Abi vurdum. Yine mi pompalı lan? Abi kaç şuradan. Abi orada bir tane adam var. Dur. Dur şu adam arkadan. Hadi be. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Şunu kafa alacağım bir dakika. Uf tamam çok güzel. Evet arkadaşlar çok güzel devam edelim. İnşallah böyle devam ederiz. Abi hadi çok güzel. Nazar değmesin, nazar değmesin abi. Vurdum. AWP aldım, AWP aldım. Bir dakika AWP aldım. AWP aldım, AWP. Hadi be. Abi AWP aldım. Tamam. Abi oha. Arkadan gel. Ulan arkacı. Abi AWP ile ne yapacağız biliyor musunuz? Şu şekil yapacağız. Bir dakika.
O nasıldı lan? Abi bekle bir dakika. Seni ben alacağım burada. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Lan bu silahı vermeseniz lütfen ya. Abi şunu vurulmayalım da. Bunun oraya daramalıyla gideceğim abi, bir dakika. Kafa ben aldım lan. Lan 11'deyiz ya adam. Şu anda birincimiz 14'te de. Abi bununla işte tam buraya girilir. Ne varsa ateş edeceğiz. Abi bug'ına şu anda çok büyük bug var da. Neyse devam edelim. Şuradan şöyle gidelim hemen. Uf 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 uf. Uf abi bir dakika, adam öldü galiba. Adam öldü mü lan? Abi ölüyorum abi, ölüyorum lan, ölüyorum lan. Öldürdüm lan. Ben öldürdüm ulan onu. Bir canım var. Ulan ne ballıymışım be. Ulan mermi dokunmadan bir öldürebilsek bari lan. Vallahi öldüm. Aha öldüm. Alan Allah kahretmesin. Abi adamda şu anda altın bıçak var. Birinci de altın bıçak var abi. Evet şu anda altın bıçak var. Öldüremedim lan. Tamam çok güzel kafa. Çok güzel, hadi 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 hadi. Kafa kaçtı, olmadı. Abi geliyorum oraya. Abi oraya geliyorum, bekleyin siz. Abi orayı ben kaçırmam abi. Orayı ben alacağım abi, alacağım ben orayı alacağım. Tamam çok güzel. Bu ne lan? Ulan abi bak bug'ına. Bir dakika abi, tamam çok güzel. Şuradan devam edelim. Abi şu anda nefes soluksuz kaldım da bir dakika. Arkacılık yaptık lan. Ulan. Abi hadi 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 hadi. Lan bitirecektik biz arkadaşlar. Evet, bir videonun da sonuna geldik. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Evet, 3 level'e geçmeme çok az. 3 level diyorum, 2 level geçmemize çok az kaldı. Evet arkadaşlar, 2-3 bölüm sonra da şu haritaya oy veririm, ben oynarım onu. 2-3 bölüm sonra da kutu açacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.